Bir dizinin adını vermesinin parçaya nasıl bir katkısı olmuştur?
İyi bir katkısı olmuştur.
Bu dizinin adını vermesinin parçaya olumlu bir katkısı olmuştur. Böylece yazar duygu ve düşüncelerini daha iyi anlatabilmiştir. Kendisini daha anlaşılır kılmıştır. Siz de günlük hayatta yapılan dil yanlışları ile ilgili örnekler veriniz. Mesela,
Öğretmenim ilk başta yazmıştık sıhhatler olsun diye.
evet, sıhhatler olsun. Başka? Su küçüğün, su küçüğün söz büyüğün. Nasılsın?
Öğretmenim nasılsın? Nasıl bir yanlış? Yani biz günlük hayatımızda nasılsını sürekli kullanıyoruz zaten.
İşte günlük hayatında kullandığın bu nasılsını birisiyle karşılaştığın zaman mesela diyorsun ki nasılsın? O da sana diyor ki iyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Peki yani nasılsın cümlesinden sonra, kelimesinden sonra o kişiye karşı en fazla iyi değilim ya da kötüyüm ifadesinden sonra onun derdine gerçekten derman olabiliyor musun? Nasılsın diye soru sorarken gerçekten onun sıkıntılarını, iyi değilse eğer derdini çözebilme amacıyla mı soruyorsun, yoksa lafın gelişi nasılsın? Yani nasılsın sorusunu sorarken aslında birazcık daha düşünmeniz gerekiyor. Aşağıda verilen telefon kullanma kılavuzunu inceleyiniz.
İnceleyelim.
Bu kılavuzu kullanma.
Öğretmenim kılavuzu kullanma diyor.
Einstein öyle demiyor. Bu kılavuzu kullanma şekli yani. Bu kullanım kılavuzu özel olarak cihazlarınızın işlevleri ve özellikleri konusunda size yol göstermek için tasarlanmış. Niye kullanmayacaksın ki? Buradaki kullanma olumsuzluk eki değil bu. Özel olarak cihazlarınızın işlevi yani görevi ve özellikleri konusunda size yol göstermek için tasarlanmış, hazırlanmış. Niye kullanmayalım o zaman kullanma kılavuzunu, değil mi? Önce beni oku. Oku bakalım Einstein.
Güvenlik ve doğru kullanımı sağlamak için cihazınızı kullanmadan önce lütfen tüm güvenlik önlemlerini ve bu kılavuzu dikkatle okuyun. Ha, dikkatle okuyun diyormuş öğretmenim zaten.
O yüzden zaten olumsuzluk eki değil dedim ya sana.
Bu kılavuzdaki açıklamalar cihazınızın, cihazınızın varsayılan ayarlarına esas almaktadır. Bu kullanım kılavuzunuzda kullanılan resimleri ve ekran görüntülerinin görünümü gerçek üründen farklı olabilir. Kullanılabilir özellikler ve ek hizmetler cihaza, yazılıma veya servis sağlayıcısına, servis sağlayıcısına göre değişebilir. Uygulamalar ve işlevleri ülkeye, bölgeye ya da donanım özelliklerine göre değişebilir. Bu kılavuzu lütfen bu kılavuzu saklayın.
Peki Einstein, teşekkürler okuduğun için. Farklı karakterlerde verilen kullanma kılavuzunuzu
Öğretmenim burada kılavuz yanlış yazılmış.
nasıl yani?
Araya ı koymuş.
Hayır, kılavuz bu şekilde yazılıyor. Kılavuz.
Buna dikkat edin. Sakın siz de aynı hatayı yapmayın. Buradaki ı doğrudur, yani olması gerekiyor. Bu şekilde yazılıyor. Peki senin bu kullanma kılavuzunda okumakta zorlandığın yerler oldu mu?
Öğretmenim burada normal düz yazı olmuş olsaydı şey değil de burada hem daha küçük hem de böyle eğik değişik bir yazı var. Bu biraz zorladı sanki öğretmenim.
Yani farklı yazı karakterleri sürekli karşımıza çıkıyor. İlla ki şu şekilde karşımıza çıkacak diye bir şey yok. Farklı farklı yazılar da karşımıza çıkabiliyor. O yüzden aslında onları da okumanız gerekiyor ki okumakta herhangi bir sıkıntı çekmeyesiniz. Dikkatli okuyun onları da. Kullanma kılavuzu cihazınızın bakımı, saklanması, korunması ve benzeri hakkında sizi nasıl yönlendirmektedir?
Öğretmenim buna göre mi cevaplayacağız?
Yok, yani genel kullanma kılavuzu. Herhangi bir kullanma kılavuzu aldın ya mesela diyelim ki eline.
Öğretmenim bakımı derken bunun işte temizliği gibi.
Peki saklanması? Mesela sıcak mı, soğuk mu ya da nerede saklamamız gerekiyor? Evin neresinde saklanmamız, saklamamız gerekiyor?
Cihazı sakladıktan sonra biz onu niye alıyoruz o zaman kullanmadıktan sonra?
Yani Einstein kullanmadığın zamanlarda nerede saklayacaksın onu kastediyor. Korunması deyince senin aklına ne geliyor peki? Nasıl korunur mesela bir cihaz?
Onu çok güzel saklarsak, kimseye göstermezsek onu çok güzel korumuş oluruz öğretmenim.
Ayşe, olur mu? Yani onun korunması, muhafazası, yani e, nasıl bir yerde kullanacaksın veya nasıl bir şekilde kullanacaksın? E, bu şekilde cihazını düzgün bir şekilde kullanırsan onu daha uzun yıllar boyunca korumuş olursun. Yani başkasından korumayı kastetmiyor Einstein. Oyuncaklarınızın kullanma kılavuzunu okuyor musunuz? Neden?
Yo, hemen doğrudan açıp oynamaya başlıyorum. Okumamız gerekiyor muydu ki?
Einstein, şu etkinliğin hepsi sadece kullanma kılavuzları üzerine kurulmuş olan bir etkinlik. Demek ki bu kullanma kılavuzu gerçekten önemli. O yüzden sen de her ne alırsan al mutlaka kullanma kılavuzunu okuman gerekiyor. Hatta sen biraz önce derse bir tane oyuncakla başlamıştın. Kutu açılım videosu çekiyorum demiştin.
Aa, evet öğretmenim.
Peki o kutu açılım videosunun içerisinde kullanma kılavuzu ya da diğer şeyleri yok mu?
Var.
Gel o zaman o kullanma kılavuzunu birlikte inceleyelim ve o kullanma kılavuzlarımızın ne işe yaradığını uygulamalı olarak görmüş oluruz hep birlikte. Ne dersin?
Çok güzel olur öğretmenim.